Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta challenge yapıyoruz. Challenge fikirlerini yorumlardan aldım birkaç tanesini. Birkaç tanesini kendim yazdım. Bir tane yorumlardan oldum. O da Zengin Patch isimli kullanıcıdan aldım. Şunu reddedelim. Ginny'nin ultisi dolana kadar, yani Ginny'nin ultisini doldurmadan maçı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Birincisi bu, sırayla açıklayacağım. Bir de çok güzel yorum atanlar arkadaşlar var. Onların adını artık bu videolardan sonra okumaya başlayacağım. Falcon Fife gerçekten teşekkür ederim. Bir de Berat Taş'a. Hepiniz güzel yorum yapmışsınız. İlk yani videoyu ilk gelip yorum yapanları genellikle okuyacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın öncelikle. Like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi Genie ile direkt gireceğiz. Yani Genie ile ateş edeceğiz. Yani kaçarken savaşacağız ama Genie ultisi dolduğu an kaybedeceğiz yani. Doldurmadan maçı kazanmaya çalışacağız. Onun için ilklerde hiç ateş etmeyeceğim. Yani adamlara. Çünkü maç sonunda yenmem gerek. Çift hesaplaşma girdim. Oo. Dur dur. Ben hiç ellemeyeceğim. Aslında ellesem yok. Ultim dolmaması lazım ama maçı da kazanmam lazım. Hayır. İlk deneme başarısız. Bir tane daha deneyeyim arkadaşlar. Böyle tek hesaplaşma deneyelim. 18 rütbeymiş şimdi. Tek deneyelim. İkimizi işaretledik hemen. İnşallah kazanırız. 4 tane challenge'ımız var. Challenge'lardan bahsedeyim. Bundan sonra Edgar'la ilgili bir challenge'ımız var. 5 kill alacağız Edgar'la. Normalde 5 kill almak biraz ama Edgar'ın rütbesi düşük olduğu için hemen ölebiliyorlar. Hem o açıdan zorlu, bir açıdan da kolay yani. Çünkü nasıl diyeyim, düşük rütbe. İnşallah kendileri gaz ölmezler. Şurada biri var da ben buradan nasıl çıkacağım? Şurada. Sıkıştım ya. Ay, oha oha. Pusu kurmuşlar. Şöyle hiç vuracakmış gibi yapıp şöyle bir. Tamamdır. Çok güzel kaçtık. 7 kişi. 7 kişi kaldı. 6 oldu. Hayır hayır hayır. Ay, gerçekten zor ya. Rütbesi düşük olsa belki olabilirdi de. İlk challenge'ımız başarısız arkadaşlar. Bunu hemen çarpı koyalım önümdeki deftere. Not aldım böyle isimlerinizi, güzel yorum yapanları, challenge'ları. Şimdi bir diğerine geçeceğiz. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Buna göre bir tık daha kolay. Hemen aşağı inelim. Edgar 3 seviye. Tek hesaplaşma deneyelim hemen.
Arkadaşlar görüntülenmeler gerçekten çok iyi. Yani 80 görüntülenme aldım dünkü videodan, FIFA Mobile videosundan.
Back on the grind.
Gerçekten hepinize teşekkür ederim ama gerçekten az like geliyor. Güzel like geliyor da. Like daha fazla atarsanız gerçekten çok sevinirim. Paylaşabilirsiniz videoyu arkadaşlarınızla, akrabalarınızla. Paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Her türlü çok sevinirim yani.
Lagging.
Şurayı da orada bir var. Buraya pusacağım. 5 kilo alacaktım abi, niye pusuyor? Hayır. Hayır. Abi daldım ben bir an. Ya hiçbirini yapamayacakmışım gibi geliyor ya. Çalışmayı biraz zor seçtim son iki birkaç tanesini. Benim aklım Cine'ye gitti ya hiç ateş etmeden. Pardon arkadaşlar sizinle konuşacağım diye. Hemen hızlıca bir girelim. Hemen direkt yanımızdaki tiki hemen alalım arkadaşlar.
Back on the grind.
Gelene kadar. Tamam, 2 kilimizi aldık. Şuraya aldık. 3 kill aldık.
Don't look at me.
4 kişi tamam. Yapacağız inşallah. Hemen gezelim. Şurada biri var. Kim o? Jesse mi?
Leave me alone.
Orada. Mükemmel. Bunu da aldım. 3 kill. Evet, orada bu var da. Da. Şimdi de böyle
Don't look at me.
3 kill aldım. Bunu en sona bırakacağım. Riskli bu çünkü. Sesim biraz kötü kısık gelebilir arkadaşlar. Çünkü tam şey değilim. Onu mu öldürdü o? Abi ölme. 3, ikisini de ben almam lazım. Biri orada. Lütfen. Hayır gitme.
Wow, hardcore.
Ben aldım galiba. Ha, nereden bakıyorduk ki? Ben aldım büyük ihtimalle. 5 kilo aldım büyük ihtimalle arkadaşlar. Çıkış yapalım. Hemen ben bakmak istiyorum. Bakılıyor muydu? Tam hatırlamıyorum. Neredeydi? Savaş günlüğü. Kili göstermiyor galiba ya. Ama arkadaşlar 5 kilo aldım. Niye derseniz videoyu geri alabilirsiniz. Sol tarafta arda arda beni 2 kilo almış olarak gösterdi. Onun için bu başarılı. Bir başarısı bir başarılı. Bakalım son 2 ne olacak? Hemen arkadaşlar bilindik bir şeyle devam ediyorum. Zor ama bilindik. Hiç yürümeden arkadaşlar. Yani sadece Mortis'in kesmek için yaptığı hareketi yaparak ilerleyeceğiz. Bakalım yapacağız mı? Hiç İnşallah unutup yapmam. Sadece tamam.
Kutuyu alabilir miyim ki? Çok zor. Rütbesi de yüksek. Ben Mortis'i seviyordum. Oo. Ne yaptın ya? Yapma ya, yapma. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Ya Nani acıdı da Piper acımadı arkadaşlar. Nani biraz olayı çözmüş gibiydi. Olmadı. Bir tane daha deneyeceğim. Rütbesi düşük olsa keşke ya. Aslında arkadaşlar sizlere yorumları yazmanızı istiyorum. Şimdi benim hesabımda birkaç tane yani bayağı bir karakterin rütbesi 20, 18. Oyun çalışması biraz zor oluyor. Başka bir hesapla yapmamı ister misiniz? Burada saklanalım. Dursun da. Sonra saklanacağız. Tamam, o da orada saklanıyor. Güzel. Bakalım kaçıncı olacağım. Yani artı puan almam yeterli arkadaşlar bu challenge'da. Delilik yapıp Dynamike'ı saldırayım mı ya? Tara orada. Tara büyük ihtimalle bizi bulacak. Geldi. Abi ya. Kaçamadım. Niye öyle oldu bilmiyorum. Olsun. Artı aldık mı? Hayır tabii ki. -5. Kupa düşmek için bu challenge'ları verdim. Evet. Sonuncuya geçelim. Hatta kazanırsak bir tane kutu açabiliyor muyuz? Kutu da açmış oluruz. Belki bir şey çıkar. Ödüllere gelelim. Yok. 50 tane. Güzel. Hatta Edgar'ı yükseltebiliriz. Son challenge'ımız Tara'nın özel gücüyle, yani ultisiyle bir tane adam keseceğiz. Bunun rütbesi düşük, yapabileceğimize inanıyorum ben. Arkadaşlar farklı video olarak ben büyük ihtimalle Among Us çekeceğim. Çünkü Among Us gerçekten eğlenceli ama böyle şey çekmeyi düşünmüyorum yani. Tek başıma böyle rastgele değil. Kuzenlerim ve kardeşlerim de oynuyor. Onlarla birlikte 6 kişilik, 7 kişilik bir yılbaşına özel bir video gelebilir yani. Haberiniz olsun. İsteyenlere nasıl diyeyim, canlı yayın açamıyorum arkadaşlar. Bir de hep yorumlara yazıyorsunuz canlı yayın aç. Canlı yayın açamıyorum çünkü o ne ya? 1000 abone olmadan canlı yayın açamıyoruz arkadaşlar. 1000 aboneye geçtiğimiz zaman her gün neredeyse canlı yayın gelecek ve ödüllü canlı yayınlar. Yani 1000 aboneden sonra ben para kazanmaya başlayacağım. Tabii ki kendime harcayacağım da. Brawl Stars'ta olur, FIFA Mobile'de olur.
Among Us'ta olmuyor zaten, hilesini indirebiliyorsunuz. Onlarda taş çekilişi olacak, skin çekilişi olacak. Ama 1000 abone olmamız lazım. 1000 aboneye de daha bir ne kadar olsa inşallah kısa bir zamanda ulaşırız. O zaman para kazanmaya başlayacağım. Ondan sonra da canlı yayın açacağım her gün. Sizlerle birlikte oynayacağız Brawl Stars'ı. Skin mesela turnuva yaparız, kazanana bir tane skin, 30 taş, 60 taş nasıl yapabilirsek arkadaşlar. Onun için 1000 abone olmayı ne kadar hızlaştırabilirsek. Aa, benim ultim var. Ne oldu? Size konuşacağım diye unuttum challenge'ı ya. Normal oynuyorum ya. Hep aklımı çeliyorsunuz ya. Hemen girelim. Yavaş yavaş edit yapmaya da başlıyorum arkadaşlar. Normalde girişleri ekledim ilk önce Joker Umut diye. O küçük küçük sonlarına da ortalarına yavaş yavaş arkadaşlar. Videoları telefondan çektiğim için edit yapmak gerçekten zor oluyor. Yani öyle bir program. Oo. Abi niye başaramıyorum ya? 30 rütbede mi oynuyoruz ya? Evet, Brawl Stars'ta kötü oynadığım doğrudur yani. Kötü olmasa da ben Brawl Stars videoda çekiyordum. Kanalımda ilk videolarda görebilirsiniz. Ama ondan sonra ben bayağı oynamadım. Bir yıla yakın oynamadım. Onun için zorlanıyorum. Bahane yani. Tara'ya mı vereyim? Bir dakika, Edgar'a verince Edgar'a mı vereyim? Edgar'a vereyim ya. Verdik. Yükseltelim hatta. Brawl Stars kutu açılımında gelebilir ama farklı hesapta gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen Edgar'a.
I could do this if I wanted to.
Ana 115. Ben neyi yükselttim?
So awesome.
Ana ben bir şey mi yükselttim ki? Allah Allah, benim param vardı ya. Gitmiş hesaptan, kardeşlerini falan girmiştir. Bugünlük videodan bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abone olacağız inşallah. Daha çok var da. Destekleriniz olacağız. 80 görüntülenme yani 80 kişi de abone olsa ne güzel olur. Tabi hayaller. İnşallah 1000 abone olduğumuzda canlı yayınlar gelecek. Çekilişler olacak. Hesap çekilişleri. Elimde çok güzel bir tane hesap var. Efsanevi hem de düşük kupada arkadaşlar. 300 kupada falan kardeşim çıkarmıştı. Güzel destansıları, gizemlileri falan da var. Onları size vermeyi düşünüyorum. Tabi 1000 abone olmamız lazım. Çünkü canlı yayınlarda çekilişi belirleyeceğim. Tabi takipçi sayısı arttığı zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.